Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlı bir rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak. Ee, şu reklamları da bir hemen kapatayım bir saniye. Bu ne ya? Bu ne açtım ben burada? E git. Reklamları da kapatalım abi. Ne olur ne olmaz. Tamam, okey. Ee, maçı kayda girdim. Clubhouse oynuyoruz. Birkaç maç kaydetmedim ama bu maçım şampiyon olma maçı. Eğer kazanırsak şampiyon olacağız. O yüzden e, kaydetmek istedim. Eğer kaybedersek de sağlık olsun. bir yedi bir altı K D'lik durumdayım şu anda. Chat'le beraber oynuyoruz. Solo biliyorsunuz işkence olduğu için biraz böyle e, chat'te girdiğimiz bir sezon oldu. Hileler banlandığı için, serverlarda tatlı bir durumda olduğu için bu şekilde takıyoruz. İyi seyirler. Takıyoruz, takılıyoruz. İyi seyirler dilerim. Tamam.
Krallar kraliçeler.
Geldim. Evet.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Başladık.
Ben Jäger aldım Azami'ye.
Megiri Kato. Kayıt ben oynamayayım. Ben çok kayıt oynuyorum.
E ben Tubaru, Tubaru alayım, trik yapalım.
Ya şu terik yani gerek var mı?
E yok, almayalım.
Ya,
Bandit aldım o zaman.
heve, heve, hevesi vardı adam.
Aureli de olabilir.
Heveslenmiştim bir an ama umudum yarıda.
E Tubar'ı al diye bandit aldım ben.
E abi gerek yok deyince ben de
Sağlık olsun.
Kendi başınasın artık. Önceden Tubar'ı mu vardı?
doğru.
Tubar'ı alınca F P S düşüyor bu arada.
Zamanımız yok.
Ha.
Bunu biliyor muydunuz?
Ben garaj reinforce atıyorum. Adam yardım etsene reinforce'lara.
Benim F P S'im falan düşüyordu ya.
Geliyorum. Drone alıyor.
Afiyet olsun. Bu videoyu yemekle izleyen herkese afiyet olsun.
Ata- atarsan izleriz. Bizim o çektiğimiz videoların hiçbirini atmadın ki izleyelim biz de.
Thumbnail'larını yapmadım. Yükledim videoları da thumbnail'ları hazır değil.
Onur kapıyı kapat bakalım.
Spam pick atayım mı? İzin var mı?
Ben video atana kadar yemek yemeyeceğim.
At at.
<laughs> Zaten yemiyorsun oğlum.
<laughs>
Hastasın, cips yiyorsun.
E ne yapayım bu saatte yemeği nereden bulayım?
İnsanlar banlanıyor gördüğünüz gibi.
Çok iyi ya.
Ne oluyor oğlum?
Sorry Jäger. I'm just trolling.
Osa geliyor.
Nerede?
Kontrol etme, kaçtım.
Bunlar rush mı atıyor?
Yok.
Hiçbir fikrim yok. Osaları var ama bir hiç oynayacaklar.
Cam var. C C camı var. Drone yapıyor.
Lan atmayın şu.
Aa, drone'a bakın. Bravo geliyor. Aldım Bravo'yu.
Açıyorlar birisi.
Tek yaptım.
Kim öldü bilmiyorum. Tok mu var Onur?
Evet.
Aldım Ace'in tekini.
Destek atış attım.
C C cam var gene galiba.
Evet evet, bir tane C C camı.
Okey.
Bence Bandit'in altını açacaklar gibi ama.
Öldü stok.
Orta garaj kapısında.
Geldim yardıma.
Rappel attı.
C C rap'i var.
O ta karşı binadan kesiyor.
Piklemeyelim, takılsın abi.
Kimleri öldürdünüz? Duvarı açmaya uğraşmıyorlar çünkü.
Bak öldü bir.
Evet bırakmışlar. Arka tarafa dönmüşler. Construction tarafına.
Bir anda arkandan açacak Warden bence bu.
Olsa döndü yani. Rappel attı. Ben garajı bırakmıyorum yine.
Evet, Master Bedroom duyuyorum.
Hı, döndüler.
Oo, lunch girmiş.
Ben oyalarım, vurursun abi.
Nereden biliyor?
Alt kat mı? Bar mı geliyor? Ulan baba bar red rushladı, red rushladı. Ya tam.
Öldü.
Öldü.
Tamam bir miydi?
Aynen bir tane bal propu tam bakıyordum ki öldüğümde.
Master Bedroom geliyor. Umarım bana im koyarak öldürmez beni.
Red kameramız var.
Red'de kamera var ya.
Bir canı var. E, Osa da orada. İkisi de orada. Bir canı var Azami.
Bu iyi.
Tamam, last bir can. Bir can. Ace. Bir can alırsın. Ama içime doğdu.
Orada oturuyor şimdi.
Fark ettin mi chat yani? Dedim muhtemelen yaşayacağım bunu.
Kırıyor.
Kırıyor Azami.
Umarım headshot falan atmaz. Atarsa benim yüzümden gider belki de.
Helal.
Nice, good job.
Mission successful.
Bu böyle mi yapılırmış? Tire mi dedin Can? Good job takım, çok iyisiniz. Alt kat gidelim.
Teşekkürler.
O kilo aldım ya.
Caveira oynayabilir miyim? Bunlar çok yavaş oynuyor, iş görür.
Tabi tabi tabi.
Bir intro geçelim.
Şampiyon maçına gider. Rotasyon açar giderim. Atmayın impact hiç. Tabi tel örgülü bir şey de güzel olur.
Burada iş harbi.
Çok rush maş gelirse ya da kapkan.
Telin tel mi hiçbir şey yok.
Trap atacağım ben de. Etmez ama.
Tamam, Mira var gerçi. Oy, oluyor can öyle.
Ben toprak tutacağım.
Ya valla kitchen'a kamera yerleştirip C dört kill alacağım ya.
Ama nerelere atacaksın? Ben kaçıyorum en üst kata. Hiç reinforce
Kaç.
Tamam.
atmayacağım, haberiniz olsun. Geçe biri çıksın yani.
Ha. Canın sağ olsun. Ben çıkıyorum hatch'e.
Canın sağ olsun.
Ben çekiyorum.
Özrünü kabul ettin mi Meleğim?
Biz çekeriz abi.
YouTube'a Resital geliyor. Deneyeceğiz. Pembe Caveira. E niye o zaman açtın?
Blue barı, Blue'nun hatch'ini kapatan var mı?
Tamam. Hayır hayır.
Yo.
Five seconds.
Hatch'lere gitmedim.
Tamam kapattım. Kapalıymış zaten.
Ben kapattım kapattım.
Increase surveillance on bombs.
Lan desene.
Op four has a defuser.
Mikrofon kapalıydı. Öksürüyorum arada kapatıyorum ya.
Büyük geçmiş olsun.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Garaj var.
Garaj pushlayabilir. Tripleri attım o ülkede de. Yine fake gönderiyor garaja. Onur.
Hı?
Çıktım ben geriye. Yine fake gönderiyor garajdan.
Aynen gönderdi.
Traplerim var.
Oil pit geliyor.
Blue atladı. Aynen Blue atladı. O bir tarafı geliyor.
Ya Overpit var.
Bu yedi.
E, geri çıktı.
Allah Allah. Oğlum merdiven çıkıyor.
Main gelmiş.
Main stairs geldi.
Yani nasıl bir şey? Bu da garaj kamerasından gözükmüyor mu orası ya?
Yine trip atarken öldüm bak.
Hı.
Sana bırak kamerayı, sana patlatırım.
Of ya. Çok kötü öldüm ya. Main stairs var. Kadın main.
Main kapısı giriyor. Burayı patlatır mısın?
Cage açıldı.
Bekle. Siforun var mı? Emirgato.
Var. Nere?
Blue var. Blue var. Drone geldi.
Bekle. Artık patlatma.
Main var.
Hologram
Burada yatıyor.
Ya Allah.
kullanıyor.
By Op four.
Burada yatıyor eş. Main de yatıyor.
Nerede?
Burada.
Oil pit de var.
Diğer köşeden kesebilirsin. Hiç aldı.
Olur dur geç.
Ayakta. Burada yatıyor.
Gördüm.
Bomb defuser is one
Nereye plant attı?
Öl kankam.
friendly operator remaining. iki iki main.
İki kişi main.
A'ya plant attı. A'ya.
Main geliyor.
Enti. All friendlies were eliminated.
Ya yine trip atayım derken öldüm ya.
Mission failure.
Main'e. Elimde trap'le yakalandım.
Çok.
Çok bu sefer de koştular ya.
Neyse unlucky gitti bu round ya.
Çok saçma sapan bir şey oldu.
Gym tutalım mı?
Gene aşağıya gidelim de alma Mira ya kral.
Bence bence de.
Tamam.
Mira almayalım. Bir başka trapli bir şeyler oynayalım. Site'de oynayalım.
Kapkan alın bence. Bunlar kapkan yer ya. Çok hiçbir yere bakmadan girdiler az önce main kapısında.
Tamam, kapkan da alalım. Arun'u alayım ben işler içinde.
Polis alıp garaj oynasana bence Emre.
Ya bu garaj stairs'ından yukarıya çıktı. Garaj kamerasına birisi bakıyordu. Hiçbir şey söylemedi. Ben oil pit'e atladı sandım. Ben öldüm.
Protect the bomb.
Ha? Dur bekle, o kamerayı biraz daha düzgün atayım da. Oil falan. Burası mı? Tamam, oil pit falan görüyor ya, attım bir kamera.
Ya Mehmet kardeşim.
Ha, reinforce atsanıza. Reinforce atsanıza.
Rotate açabileceğiniz. Ten seconds remaining.
Site'da reinforce yok.
Eşleri kapattınız mı?
Five seconds.
Kapatmışız. Kitchen'ı kapattım.
Golü kapatmamışlar.
Bomb location secure.
Hileler banlanıyor ya. Şu an hile çok yok.
Burak girecek büyük ihtimalle. Reinforce.
Rotasyon yok Blue'da.
Şimdi
Oil pit var galiba bir.
Dur bakıyorum. Şu an gözükmüyor zaten barikatlamışlar orayı.
Amına.
Nerede?
Vurdu beni oil pit'te.
Oil pit'te geliyor.
Eş.
Ee, şey de geliyor. Ee, Blue Stairs de geliyor.
Yardım.
Geldim geldim.
Tamam siz oynuyorsanız ben kameralardan.
Drone yapıyor.
Drone'luyor Blue.
Geldi Stairs yakın. Çok yakın değil ama aşağı indi.
Tam infosu var mı?
Dur bekle.
Eş öldü.
Şu an yok da Stairs'ta var. Oil pit gözükmüyor. Oil pit'ten gene bir tane daha drone geliyor. Tamam.
Blue iniyor. Oil pit alarmım var, duyarsınız ya.
Çok iyisin.
Aynen.
Ayhan öldü.
Oil pit indi bir.
Ya altta da bir tane daha oil pit var. Aynen bir tane daha oil pit var.
Twitch, Twitch temizliyor.
Eşleri açıyor.
Twitch var.
Kırdım.
Öldü oil pit.
Barın hatch'i açılıyor. Kitchen hatch serbest.
Emre abi saldım sana.
Twitch geldi yine drone. Twitch drone spot.
Ha.
Op four, last stop standing.
Blue'da.
Kırdım.
Nasıl info yok.
Ee, Blue üstünde ya. Stok duyuyorum.
barda barda.
Eminsin.
Eminim. Ölebilirim.
Ne çatlayacak o zaman ya.
D M R var.
Barda. Koşuyor bana.
Öldü. Nice info.
Op four eliminated.
Eline sağlık.
Mission successful.
<clears throat> Le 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 le. Tam olarak ne olduğunu çözemedim.
Nomad aldım.
Emre yapmayacaksan ben yapacağım.
Ee, kral patlar ya. Bir alayım.
Patlar. Geldim ben sana.
Bir alayım.
Harp bir lazım ama kayıtları kayıt oynayacak bunlar büyük ihtimalle ya. Bunların eli toplayacağız biz.
Twitch alabiliriz aslında.
Ee, ben Onur'la garaja puslayayım. Nomad şeyle Montaigne'le. Siz şey oynayın. Bir iki oynayın. Nomad yerine.
Ama evet aynen.
E M P lazım.
Tamam garaj oynayacaksan tamam bekle.
Use your drone to locate a bomb.
Ee,
Ama şöyle bir şey de var. Şimdi Emre'nin rush tutarsa biz direkt site'e desteğe gitmemiz lazım olacak.
Azam var.
tamam açarız bir şimdi hızlıca ben hemen elektriği alırım.
Tamam hadi.
Azam var garaj catwalk.
Hallederiz ya.
Drone'u koyayım. Böyle köşeye oradan bakarsın abi.
Koy koy. Hatta ben getiriyorum, sen drone'layım Emre.
Tamam. Ben koydum drone.
Ben de hareketli drone getiririm, sıkıntı yok.
Müziği var e, galiba.
Kayıt var.
Kayıt var.
Elektrikleri olmayı... Ha kayıt var aynen.
Ten seconds to insertion.
Müziği var ya.
Bir.
Five seconds to insertion.
Bak abi drone'un kokusunu aldı herhalde ya.
Nereye gidiyor kayıt?
Aa.
O kaybı.
Tuvalette.
Tuvalette şu an.
A bomb must be
Seni bekliyor ya.
Aldık yemi.
located and defused.
Tamam Dokay sen ona bir bak bir daha. Sonra bir çal.
Gitti gitti, construction'a girdi.
Tamam.
Sen gir rahatça. Çaldırdım ben.
Çok erken.
Anca.
Müziği var. Bekle.
Spam var. Garajda dog.
Anca anca Emre.
Kapıyı kapat olur gideceğim.
Hı.
Bir daha çaldıracağım.
Kayıt öldü. Vision'ları varmış.
Elektriği aldım. Soldaki elektriği aldım.
Var mı Catwalk?
Catwalk var var. Azami.
Kayıt öldü.
Bekle, drone'layacağım.
Şu duvarın arkasında.
Bekle.
Garaj altına baksana, o garaj altındaki bir şey var mı merdiven altı?
Legion Red'de oynuyor.
Emre gar- şey var, garaj üstü var.
Merdiven altı. Merdiven altı.
Merdiven altı bakıyorum.
Twitch drone'u yakalatacağım. Diğer elektriği alabiliyor musun?
Koş merdiven altı.
Gireyim mi yakalattım.
Pikliyor. Dur oyunu basıyorum ben onu.
Üstüne pushla sen Onur. Tamam, üstüne pushla. Ben ona flash atacağım.
Kırdı zaten. Bak.
Flash atacağım. O, ol sen, sıkıntı yok.
Körüm.
Lan.
Ol sen, sıkıntı yok, gitme üstüne.
Şurada kay kaydı vursana. Kaydı. Dur bekle. Elektriğim gelecek vuracağım. Red. Construction var.
Atladı aşağı atladı.
Öldü öldü.
Nice nice nice.
Yemi alıyorum.
Hadi oğlum.
Birinci.
Diye bir construction var. Construction. Cash. Bir de
Top red.
Kurarım ha.
Alttan rahatsız ediyorum.
Kurarım. Kurarım.
Vur Onur, kur, koruyorum.
Kuruyorum.
Top red low H P. Top red low H P.
smokladım girişleri.
Oğlum C dört yedim alttan.
Protected at all costs.
Vurdun.
Alttan atmamıştır ya.
Tam plantli tamam.
Alttan atmış.
Tam plantli.
Alttan atmış.
Tamam sessiz. Sessiz. Drone'um var mı? Drone'um var. Spotta red.
Red çıktı.
İki tane red var. İki tane red var.
Diğer ikisi redde kral.
Aynen.
Down to one friendly.
Yapma.
Açın çok iyi ya, alırsın.
Remaining.
Eline sağlık.
Helal, eline sağlık.
Op four eliminated.
Öyle.
Eyvallah.
Friendly mission successful.
Hmm.
Aşağı gidecekler bence. Ya ben gene Twitch'imi alayım da.
Bence yukarıya gidecek. Ama bu sefer Amaru işlemez de. Şey mi yapsam ki?
üç bir oldu. Alttan girsen çok hoş olur aslında. Red'e darlasan.
Kapita alayım.
Nokla falan.
Kapita alayım.
O da olur. Catwalk.
Catwalk'ı alalım.
Olur. Onur gel yine.
Hepiniz Catwalk. Arkadan girecek. Bence Doka'ya bir sizden ayrı oynasın o zaman.
Yok, Catwalk'un hakimiyetini aldık mı aşağı inerim ben.
Drone to locate a bomb.
C dört bekleriz. Onur da kurar.
Tamam. Tamam.
Aynı yere almışlar.
Bakalım nerede? Olur öyle. Duvara almışlar bu sefer. Abi drone bug'a girdi yine.
Neleri var neleri yok öğrenmemiz lazım ya.
Subaru var. Azam.
Azami.
Kayıt vardır gene burada ya.
Emre.
Elektrik var ya aynen. Kayıt var.
Muzi yine aşağıda.
Muzi stokta bu arada.
Ten seconds to go.
Bandit var.
Bandit miymiş?
Aynen. Muzi stok.
Five seconds to go.
Mozi hala stokta.
Tamam daha kolay alırım. Bir şey diyeyim mi?
C dört oynayacak yine.
Muzi run out atabilir.
Muzi'ye basabiliriz.
Basalım, ben drone'a bakıyorum. Çaldırırım hatta basarken.
Locate and defuse a bomb.
Ha, çıktı çıktı çıktı. Garaja gitti. Galiba. Ya da spawn atıyor, dikkat
Ben yanlış yerde doğmuşum ya.
Şuraya dikkat edin.
edin buradan.
Bekle. Boş boş ilerle boş.
Jäger stok önünden şeye gitti, bara doğru. Stok önünde şu an. Buradan spawn şey kapıda var adam.
Buz, buz, önümde C dört attı. Bir tane de buz var.
Dikkatli oynayın onu.
Azami buzda.
Ee, kapın Mozi burada. Kapın var. Şey Emre. Çıkabilir sol kapın.
Hangi kapı?
Sol kapın çıkabilir.
Şaka yapıyorsun.
Azami'ye basıyorum. Azami burada.
Bir dakika dur.
Evet evet bakıyorum.
Located a bomb.
Bir şey diyeyim mi? Drone sokman lazım. Bir de elektrik var telde.
Azami injure.
Yok sokamıyorum drone.
İnjur mu? Geleyim mi sana direkt?
Öldü.
Drone sokamıyorum.
Helal. İstersen. Onu bekle. Çaldırıp geliyorum direkt.
Line up var. Garaj altı var. Garaj altı.
Bir dakika dur.
Hala kapıda mı?
Bilmiyorum.
Dur cat, catwalk'tan getireceğim.
Kaçtı garaj altı.
Muzi var da garaj altı.
Çalıyor. Bekle. Ace halledeceğim.
Tam o öldü. Aa, bir kişi daha varmış.
Şurada aran line up var. Bir kişi daha varmış.
Launch'ta Jäger garaj altı.
Onur hackleyeyim kamera, önüme geç.
Kankam
Önüme geç
Bekle kral, ben
kayıt
sağlı.
vereyim info.
Arkaya drone var mı?
Kaydı aldı.
Sağlı önüme geç. Onur.
Sağdaki kaydı.
Bir default default'ta.
Tamam.
Peki.
Solo da aldım.
Bir tane de cache var.
Ya, Tubaro Tubaro Tubaro. Bomba arkası, bomba
Dondurdu.
Duvara pikliyor önümde.
arkası. Tek başına öldürsene bomba. Helal.
Öldü. Oy. Bir tane kayıt girdi içeri. Site'da tam köşe.
Geldim Onur sabit. Garaj altı var ya.
Drop.
Kayıt site'da.
Kem yok muydu garaj altı?
İşte hepsine dönmeye çalışıyorum ki anca dönüyorum.
Tamam. Biri de garaj
Last
Ölü kayıt.
altı çıkabilir.
Catwalk ya da garaj altı.
Now secured.
Red çıkmış, red çıkmış.
Evet, red çıkmış. Keşe giriyor galiba.
Bekle.
Dur bekle kamerayı kıracağım. Dur. Redde redde. Lan dur. Ya boşa harcadım.
Tamam bekle.
Burada. Tam burada, tam pingimde. Tam pingimde.
Helal, çok güzel. Elinize sağlık. Easy şampiyon. Güzel maçtı.
Güzeldi.
Gecenin dört buçuğunda. Hayırlı olsun, hayırlısı olsun.
Güzeldi.
Ellerinize sağlık squad. on dört puan verirse alt F dört atıp oyunu silerim.
Bizim de
Öyle bir şey yapmaz yani.
Hayır.
on sekiz on yedi veriyordu. İmkansız yani. on puan verse bile oluruz canım. Tam doksan dokuzda bırakmaz. Heh. Teşekkürler Ubisoft. Teşekkürler.
on üç verdi bana. Abi şaka.
üç.
Win streak tutturuyoruz azalıyor ya.
Adamlar bana çok biliyor.
on altı vermiş. bir puanla <laughs> şampiyon olmuşuz. üç bin altı yüz altmış dördüncü olarak. Hemen bir saniye squad.
Ee, gidişat ne oldu onu da göstereyim abi bu sezon. bir altı K D altmış maç otuz beş lose. Bu otuz beş lose'un yaklaşık ee, yedi sekizi hileden abi. Onu bir söyleyeyim. Ay, doksan beş maç konuşabilirsem. Bakalım artık devamında gene rank maçlarla devam edeceğiz sevgili YouTube'um. Kendinize dikkat edin. Bu sezonda bu şekildeydi. Biraz aralardan e, çok fazla nasıl desem video atamadım ama en yakın zamanda tekrardan böyle aralara videolar serpiştirerek devam edeceğiz. High elo maçlarla. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki maç, maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.